Ayağınız nasıl oldu? Biraz daha geçti mi acısı?
Geçmedi. Hiç geçmeyecek sanırım.
Geçer ya. Geçer. Biz ne acılar gördük Duygu Hanım. Hepsi geçti. Hatta bir gün bir çatışmada omuzuma bir kurşun isabet etti. Hani böyle yaranın sıcağıyla ilk başta hissetmiyorsun. Ama sonra var ya felaket acıyor. Çatışma derken benimle hiçbir alakası yok. Başkaları kapışırken biz arada kaldık. Yani kör kurşun, kör kurşun aynen kör. Yani diyeceğim o ki hiçbir acı sonsuza dek sürmez Duygu Hanım. Yani siz hani hiç geçmeyecek dediniz ya. Ben o yüzden böyle şey ettim.
Bazı acılar öyle değil ama. Biliyor musun, insan bazen bir acıya öyle bir saplanıyor ki geçmesini bile istemiyor. Sanki geçince geride hiçbir şey bırakmayacakmış gibi.
Yani öyle. Öyle ama bazen içindeki zehirli otları ayıklamalı insan. Ölülerini gömebilecek kadar cesur olmalı. Sonuçta her yeni başlangıç bir kurban ister.
Ben o kadar cesur değilim.
Gel. Gel. Pis, pis, pis. Gel.
Pisi? Pisi mi?
Ya. Gel buraya bakayım bir. Hoş geldin. Hoş geldin. Yo. Gel birazcık seveyim seni gel. Ay. Yo, gözlerinin güzelliğine. Sever misin kedileri?
Ha ben. Çok. Bayılırım. Ki bayılmışlığım da var.
Ya ben de çok severim. Hadi gel biraz da abiye git. O sevsin seni. Gel. Gel. Bırakmıyor.
Çok sevdi. Kalsın. Şey yapmasın hiç. Rahatını bozmayalım hayvancağızın.
Gel abi de sevsin seni.
Bırakma oğlum, sakın bırakma. Allah'ını seviyorsan bırakma.
Hadi abiye de git sevsin. Hadi.
Hı, hı, gelme.
Hadi git. Hadi.
Gelme, gelme. Sen niye geliyorsun sen gel. Lan!
<laughs> Ya sen kediden korkuyor musun?
Kim ben?
Gel yerim gel. Oy. Oy korkuyor bu abi <laughs> senden. Korkuyorsun ya küçücük kedi.
Biraz. Bu kadar güzel güleceğini bilsem ben kendi gölgemden bile korkarım.
Kediden korkabileceğin hiç aklıma gelmez. Peki niye korkuyorsun? Yani bir hikayesi var mı?
Bilmem yani çocukluktan kalma bir şeydir herhalde, bilmiyorum ki. Şurada oturup bir limonata içelim mi?
Olur.
Buyurun.
Birader, iki tane limonata gönderir misin?
Hemen geliyor abi.
Eyvallah. <clears throat> Duygu.
Hanıma ne oldu?
Artık gerek var mı?
Artık derken?
Yani artık biraz daha samimiyiz ya.
Evet ama biraz.
Daha fazla da samimi olabiliriz.
Bence böyle iyi.
Eyvallah. İlk karşılaştığımız günü hatırlıyor musun?
Hayır. Hatırlamıyorum.
Ha.
Niye sordun?
Hiç. Öylesine. Güzeldir buranın limonatası.
Evet, beğendim.
Sen de çok güzelsin de.